Gelmekle iyi ettiniz.
Ne oldu abi? Neden bu kadar tedirginsin?
Çünkü Virat Jevika Sambhav'ın evine gitti.
Hemen bir ipucu bulmak zorundayım.
Hay aksi. Çıkarken telefonumu almayı unuttum.
Belki bu dosyada bir ipucu bulabilirim.
Jevika, Sambhav'ın evine neden gittin? Ne kadar tehlikeli bilmiyor musun? Neden benim sözümü dinlemiyorsun?
Viren, sen bunları düşünme. Bak sana ne getirdim. Tören tatlısı.
Jevika, bu fotoğraf. Bunu nereden aldın sen? Bu Riya.
Ne?
Benim yüzümden uçurumdan düşen kızın ta kendisi. Ama bu fotoğraftaki adam kim?
Candan Öte yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.